Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Lost Horizon oyunumuzu devam ediyoruz. Geçen bölümde arkadaşlar Piri Reis'in kartının nerede olduğunu e, bulduk arkadaşlar. Tam da Kuzey Kulesi'nde. Şu anda ama Kuzey Kulesi'nin içindeyiz. Burada bir şey yok. Evet, nerede olabilir? Acaba şu kapının arkasından mı? Önce hemen bir göz atalım. Kilitli gözüküyor ama. Evet, kilitli. Ee, buradan gelmiştik zaten. Başka pencere yok. Şurada yerde bir şey, bir işaret var. Burada yere daire şeklinde e, böyle tarikat sembolleri olduğu anlaşılan bir şeyler çizilmiş diyor. Hareket ettirmeye çalışalım. Yuvarlak taş e, diğer yerden ayrı gibi gözüküyor. Çünkü arasında e, bir ışık görebiliyorum. Ama elimle kaldıracak kadar da hafif değil diyor. Tamam. Anlaşılan şunu bir şekilde kaldırmamız gerekiyor. Ee, şurada bir kol var. Daha doğrusu bir vana. Onu bir çevirelim bakalım. Bakalım hala çalışıyor mu? Çalışmaz mı ya? Almanlar yapmış. Nasıl çalışmaz? Tamam. Galiba arkadaşlar siz de dahil herkes anlamıştır ne yapmamız gerektiğini. Şu ikisini bir şekilde birbirine bağlayacağız. Ee, vidalayacağız ya da ne bileyim başka bir şey. Ki vida açmak için bir aletimiz var. Ee, yapamıyoruz ama. Neden bu tahta için çünkü. Yani en son tahta için kullanmıştık. Şunu da bağlayabiliyor muyuz? Hayır. Bir saniye. Önce tekrar kaldıralım. Ee, tamam onu söylemiştik zaten. Şimdi başka ne? Sadece şunlar var. Bakın şimdi şurada bir delik yapabiliyor muyuz? Evet yapabiliyoruz. Delik açalım öncelikle. Damlayan damla taşı delermiş. Ben de bu motoyla şimdi buraya bir delik açmaya çalışacağım. Yani el, el, el matkabıyla ki haklı yani. Gerçekten uzun sürecek bir şey belli. otuz beş dakika sürüyor hem de. Ya iyiymiş yine iyi. Tamam. Yeter bu kadar. Ufak bir delik yapabildim. Ee, tamam şimdi oraya bağlayacak bir şey. Şunu. Evet. Ee, tutturacak bir şey var mı oraya? Hmm, tutturabilecek bir şey. Bir tekrar indirelim. Ama zannetmiyorum. Buraya bir şey tutturmamız gerekiyor ya. Tamam şu. Ee, bir saniye. Şu baltayla şurayı açmaya çalıştık mı hiç? Kapıyla ya da belki de şu kilidi açıp kullanabilir miyiz diye düşünmüştüm ama mümkün değil. Şunu şimdi şunu bir şekilde bağlamaya çalışalım. Hayır. Hayır. Elimizde başka ne var ki? Elimizde başka bir şey yok. Bir tek şu var. Kullandık onu zaten.
Mum? Hayır. Tekrar kaldıralım. Her o deliği öncelikle bir şey, yani takabilmek için bir şey yapmamız gerekiyor. Ne takabiliriz? Ha. Geri gidip aynayı mı almamız gerekiyor? Hatırladınız mı arkadaşlar? Şuraya bir gidelim. Aşağı inelim arkadaşlar. Şuraya yukarı çıkalım. Şu aynayı falan hepsini al bakalım. Tekrar hepsini yanına al bunları. Merak etme, onlar seni görmüyor. Tamam, tekrar indir. Şunu da, aa, bak şimdi. Şunu da alalım. Tekrar dışarı çıkarıyorum diyor ve çıkarıyor. Ve şimdi geri koş. Hayır hayır, oraya değil, şuraya. Evet, tekrar buradan yukarı. Bu sefer başaracağız arkadaşlar. Bu sefer hadi. Şimdi bak arkadaşım. Bunu bunu aa işte bak böyle. Tamam, kullan onu. Şimdi kancayı bağladım. Şimdi sapasağlam duruyor. Tamam, şimdi indirelim tekrar. Yetecek miydi o kanca? Yani sonuçta bir aynayı en son bir ayna tutsun diye yaptık ve şimdi de e, şimdi tam ortasında diyor. Çok ağır. Tekrar eğer kaldırmak istiyorsam e, kolu kullanıyorum yani. Ya ben de onu diyorum. Şimdi bu bağlamak mı gerekiyor? Ya ne oldu şimdi? Takıldı mı? Ben anlamadım ki. Yani ben bunu da bağlarız dedim. Bir deneyelim hele. Kaldır bakalım. Ne olmuş? Fenton McCavery işte başardı yine. Kanca sayesinde e, taş ışıklara takıldı ve böylelikle yukarı doğru gitti. Ah, keşke beni alkışlayacak birileri burada olsaydı. Alkışlıyorum. Şimdi aşağı gidelim. Buradan aşağı doğru giden bir kablo var. Ondan aşağı doğru sarkmaya çalışacağım. Umarım benim ağırlığımı taşır. Evet, burada doğruyum anlaşılan. Her ne kadar burayı daha değişik bir yer zannetmiş olsam da. Ama neyse, şikayet etmek istemiyorum. Aslında e, buranın cesetlerle ve tabutlarla dolu olmamasından memnunum. Şimdi öncelikle şuraya bir bakalım. Sağlam bir camın arkasında gizlenmiş ve çok sağlam kilitlenmiş, alamam diyor. Zaten bir bak, nedir bu? Evet, bir kısaca okuyayım diyor. Thule tarikatının e, amaçları yazıyor burada. Buna göre bin dokuz yüz yirmilerde kurulmuş olan bir tarikat ve amaçları ise kaybolan medeniyetlerin teknolojisini tekrar ortaya çıkarıp e, kendi amaçları için kullanmakmış. Thule tarikatı e, Almanya'nın en yüksek düzeylerindeki bakanlıklara kadar anlaşılan girmeyi başarmışlar. Ama Nazilere çalışmaların tek amaçları bu şekilde daha kolay bir yoldan ve e, engel olmadan bu teknolojilere ulaşıp aynı zamanda o teknoloji ve e, büyüyü bir araya hani birlikte kullanıp e, amaçlarına ulaşmak. Buradan yola çıkarak e, Vril diye bir e, projekte adım atan Hana, Grafin Hana, yani bizim şu kadın şey e, Nazi, daha doğrusu bu projenin üstünde olan, yani e, yöneten kişi, işte onun e, elçiliğinde, yani onun öncülüğünde böyle bir projeye başlamışlar. Projenin amacı Şambala'yı arayıp bulmak. Tul tarikatına göre e, orada büyük bir e, teknolojik şey saklı. Teknolojik e, bilgi saklı ve aynı zamanda morfogenetikin e, sırlarının orada, yani kaynağının orada saklı olduğunu söylüyor. Morfogenetiş, morfogenetiş, ah, hiç daha önce böyle bir şey duymamıştım. E, Nazilerin arkasında koştu yine aptalca bir şey gibi kulağa geliyor ama diğer taraftan Doktor Henry Jones'un e, yazılarında böyle bir e, şeyden bahsediyordu. Bilginin saklı olduğu bir merkezden ya da doğrusu bir kaynaktan. Ve yanlış hatırlamıyorsam profesörün dediğine göre çok basit avcılardan ve çobanlardan kısa bir zaman içerisinde e, üst düzey teknolojiye sahip olan bilge bir medeniyet oluştu. Hayes bu konuyla ilgili mistik bir enerjiden bahsetmişti. Ona göre bu e, çabuk, bu hızlı teknolojik gelişmenin sebebi işte o enerjiydi. Acaba o bahsettiği enerji formogenetik e, alanı mıydı? Ha. Şunlara bir bak bakalım, bilemiyoruz. Burada Tul e, tarikatının topladığı şeyler varmış ama biz şuraya bakalım. Aldrin von Hagenfeld'in e, evet topladığı dokümentler buradaymış yani. Von Hagelheld, Gref'in babası ya da bir akrabası mı acaba? Neyse. Bakalım ne yazıyormuş burada. Von Hagelheld e, hayatını dünyanın ruhuna adamıştı. Onu arayışına adamıştı. Bu ne demekmiş peki? Hagenheld'in düşüncesine göre bir tür bağımsız güç olmalı. İnsanın, yani bir organizmanın e, biyolojik gelişmesini e, yöneten bir şey olmalı. Görünmez bir inşaat şeması, böyle e, formunu ve gelişmesini e, belirleyen bir şey olmalı. Mesela bir fare neden bir fare oluyor? Yani ya da neden bir bir böcek bir böcek oluyor? Bunu yapan mühendis kimdir? Kimin ilgisidir? Kim uğraşmış? Kim yapmış bunu? Sebebi ne? Ne saçma bir şey ya. Bunu hmm. Bu sorular, bu sorular Hagenloch'u şu sonuca vardırdı. Güçlü bir güç olmalı. Bunların hepsini e, etkileyen ve yönlendiren. Onun dışında bir açıklaması olamazmış ona göre.
Ona göre o güç e, formları ve yapması gerekenleri belirli türlerin e, şeyinde, e, D N A'sında ya da kodunda işte saklıyor. Daha doğrusu bu şekilde lazım olduğu zaman e, onu kullanabiliyorlar. Ama tabii bu Batı'nın düşüncesi, Batı taraflarındaki düşünceler. E, Orta Doğu'da ya da Doğularda daha çok bundan bahsederken e, hayaletlerden ya da Tanrı'nın e, doğaya dokunuşu ya da ruhtan bahsediliyor daha çok diyor. Ruh yaşam türlerini organize eden organize eden e, mekanizma diye anılıyor. Ama von Hagen'e göre bu dini bir şey değil. Daha çok tabiatın sarsılmaz bir prensi-, prensibi, görünmez ve daha çok bir magnetik alana benzetilen bir şey. Hatta böyle e, alanların olduğuna inanıyor. Yani is-, bunu da ispatladığını söylüyor. E, ispatlamak, e, ispatlamak, ispatlamaktan kastı da kendi yaptığı deneyler diye açıklıyormuş. Hay aksi, bayağı birçok bilgi bu. Beynim eriyecek gibi ki benim de öyle. Anlama, anladığıma göre von Hagenheld'in dediği, e, dedikleri doğruysa bir tür e, gücün e, olduğuna inanıyor. Ruh ya da morfogenetik e, bir alana diye tanımladığı bir güç ve bu güç e, ins-, e, varlıkların gelişimini etkiliyor ya da diye yönlendirebiliyormuş. Hı, tamam. Burada ne var? Burada bazı deneylerden bahsediliyor. Hem de bu deneyler sayesinde morfogenetik e, alanın e, kanıtlandığı yazıyor. Buna, ona göre her tür e, gerekli olan bilgiyi ve her türlü bilgi, informasyonu, e, yani yaşamak için gerekli olan informasyonu kolektif bir hafızadan e, çekebileceğini söylüyor. Bu sadece o türün şeklini ya da davranışını değil de aynı zamanda aynı zamanda becerilerinin ve bilgisini de anlaşılan belirliyormuş. Von Hagen'e göre e, aynı zamanda buna e, toplumsal ruh da denilebilirmiş. Birinci deney fare deneyi. Farelerin labirentte nasıl davranıldığı, yani nasıl e, yönlendirildiği ortaya çıkarılıyormuş. Buna göre tam e, yüz altmış beş e, başarısız deneyden sonra e, hiç hata yapmadan e, ilerleme sağlanmış. Ama birkaç e, jenerasyon sonra, hani e, fare jenerasyonu sonra bu yüz altmış beş başarısız e, ilerleme sadece yirmiye düşürülmüş. Ha, demek ki o yüzden tünelin altından e, o kadar çabuk yol alabildim. Demek ki benden öncekilerin tecrübesi sayesinde.
Sonuç, oraya ilk giden fareler e, öğrendiklerini bir tür alanla bir sonraki e, jenerasyona aktardılar. Her ne kadar onlarla bir tür genetik bağ olmasa ya da bir tür bağ olmasa da. İkinci deney maymun deneyi. Hindistan denizinde iki ayrı adada birbirlerinden izole edilmiş e, maymun kolonileri e, gözetlendi. Birincisinde Hagenloch'un takımı, yani onun e, araştırma birliği oradaki e, maymunlara yeni şeyler öğretti. Yeni davranışlar, ama diğer kolonide hiçbir şekilde dokunmadı. Mesela o kolonide e, kavanozlar nasıl alış, açılabileceğini ya da maymunlar için tipik olmayan şeyler öğretildi. Birkaç ay sonra diğer e, hiç dokunulmamış olan yerdeki bulunan maymunların e, aynı şeyleri yapabildiğini göster gözlemlendi. Onlara hiçbir şey öğretilmediği halde ve hiçbir şekilde birbirleri arasında bağlantı olmadığı halde. Hackenholt buradan şuradan yola çıktı. O türde bulunan her canlı birbirine monopa, e, morfogenetik e, bağla birbirine bağlı ve toplumsal olan, yani o e, bilgiye ulaşabiliyor. Yani hafızasında ulaşabiliyor. Bu aynı zamanda hayvanlardaki yedinci hissi ya da insanlardaki telepatiyi açıklardı diyor. E, bu deneylerden yola çıkarak e, Hagenhild'in dediğine göre e, bir grupta bulunan insanlar daha çabuk öğrenir eğer ondan öncekiler, o birliğe ait olan e, kişiler aynı şeyleri daha önce yapmışsa. Bu bu alanlar e, bir tür e, bilgi bilgi deposu ve zaman ya da e, yer fark etmez sizin e, geçmişten günümüze getirebiliyormuş o bilgileri. Ama Hackenhild e, şunu da düşünüyor aynı zamanda. E, hissi, insanın bu hissi, yedinci hissini açıklayacak bir şey bu da. Ona göre bu e, morfogenetik alan aynı zamanda geleceğe kadar da gidebiliyormuş. Aslında kulağa pek bilimsel gelmiyor ama bu deneyler biraz düşündürdü de düşünmedi de düşünmedi ah düşünmedi de değil yani. Düşündürmedi de değil yani bu deneyler beni diyor. Eğer gerçekten bu morfogenetik e, alan varsa bilimin açıklamaya açıklayamadığı birçok şey aniden gerçekten açıklanabilir oluyor. Ve eğer bu kolektif ruh e, eğer gerçekten ispatlanabilirse o zaman Tanrı aynı zamanda Tanrı bir, e, bilimsel bir açıklamada, Tanrı için bilimsel bir açıklamada olur diyor. Yavaş yavaş Thule e, tarikatının e, ilgisini anlayabiliyorum. Hı, buraya bak.
Elle çizilmiş eski bir kart. Yoksa bu Piri Reis'in kartı mı? Yanında bir şey yazılı. Hagenhild en sonunda şu karara vardı. Ee, bir tür alan olmalı. Bu her şeyin her, her alanın önünde olan ve hepsini birbirine bağlayan bir alan. Her şeyin bir başı vardır, yani başlangıcı vardır. Aynı zamanda tarihte de bu teorisiyle ilgili e, doğrulamalar buldu. Mesela Platon. Platon da dünya e, ruhundan bahsetmiş yani. Ama en son e, eski bir kart Piri Osmanlı Generali Piri Reis'in çizdiği kart e, Hagenhild'i sonunda e, inandırmış ya da doğrusu e, tam emin etmiş. Evet, tahmin ettiğim bu Piri Reis'in kartı. Ama teksti şu yazıyor. Evet, e, kart on altıncı yüzyılda çizilmiş ve onu çizerken ki e, binlerce yıllar öncesine dayanan kaynakları kullanmış. Ama e, Piri Reis'ten binlerce yıl önce kim dünya nasıl olduğunu bilebilirdi ki? O zamanlar öyle bir medeniyet var mıydı? Bu, bu tür şeyleri bilen ve e, bu tür bilime sahip olan bir medeniyet. Aynı zamanda kartın üstünde bir tür çizim bulmuştu. E, okuyamadığı ve e, anlaşılmayan bir dilde yazılan yazılar. Uzak Doğu'daki kütüphanelerde yaptığı araştırmalarda bu yazının uzun yıllar önce ya da binlerce yıl önce unutulan e, bir tür yazımlar, yazılar olduğunu anladı. Ortaya çıkardı. Mesela hmm, kartın üstündeki çizimler e, tüm bilginin kaynağı olan bir yeri gösteriyormuş. Bu, bu da Himalaya'daymış. Yani tam da e, emin, yani şu olmak gerekirse, kesin olmak gerekirse Şambala'da. bin dokuz yüz otuz dört senesinde ölmeden önce Hagenschild tüm e, her şeyi e, kızına e, vermiş. Tüm sorumluluğu kızına vermiş. Yani demek ki Hana kızı, yani şu anda bizim bize karşı savaşan kişi kızı. Hay aksi Profesör Hayes doğru haklıydı. Thule Order aynı sonuca varmış ve Şambala'nın nerede olduğunu bulmuş. Hatta bir adım öndeler. Yalnız ben onların bir adım önündeyim. Çünkü Naziler Şambala'ya şu anda giremez. Çünkü ikinci anahtar bende. Yazılanlar doğruysa bu ikinci kartın yeri de Piri Reis'in kartın üstünde e, belirt, belirtilmiş ve ejderha gözü sayesinde bulunabilirmiş. Ve son Richard'ı Şambala'dan getirmenin son e, umudu, yani son umudum bu denilen şeylerin doğru olması. Hadi o zaman nasıl yapacağız peki? Nerede o? Bunu bununla mı kullanacağız? Kullan bakalım. Ha.
Neredeymiş öğrenelim.
Was ist denn das?
Bu da neyin nesi? O Hindistan'da bir yerde. Evet, dediler gerçekten doğruymuş. Piri Reis'in kartı gerçekten koruyucuların kartı, daha doğrusu koruyucuların e, kullandığı kaynaklarla e, yapıldı. Böylelikle Profesör Hayes'in yine doğru çıktı, ortaya çıktı. Anlaşılan Şambala'nın keşişleri ikinci anahtarı Hindistan'a götürdüler ve orada e, bir tür tapınakta sakladılar. Karttaki işarette e, sayesinde Hindistan'da tam olarak nerede olduğunu biliyorum. Kathiawar Yarımadası'nda, Bombay'ın güneyinde bir yerde. Neyse ki Kathiawar'da bulunan İngiliz e, ordusunun komutanını tanıyorum. Bazen dünyanın her tarafında görev görmek insana gerçekten de yardımcı oluyormuş. Tabii eğer yine fazla alkol içtiği için başka yere sürülmediyse eminim ki bana yardım edecektir. Şimdi sadece tapınağı bulup anahtarı bulmam gerekiyor. Hadi işe başlayalım. Evet, Berlin'den arkadaşlar Hindistan'a gidiyoruz. Vay be, Hindistan'a. Ama tabii bu bölümde değil. Bu bunu bir sonraki bölümde yapacağız. O İstanbul'da aktarmalı. Ee, yeni havalimanından mı acaba? Bağdat. Tamam. Karachi. Vay be, o zaman var mıymış böyle ya? Bombay. Aha, Bombay'a gittik. Oradan arabayla mı ya da ufak uçakla mı? Kati var. Evet, altıncı bölüm. Ee, Kaplanın gözü. İşte yol burada bitiyor. Bu çevrede bulunan son köy. Bunun bundan sonrası sadece ormanlık alan. Evet, komutan beni buraya kadar getirdi. Bundan sonrasını burada yaşayan bir rehber sayesinde e, kiliseye, daha doğrusu tapınağa giden yolu bulmam gerekiyor. Merhaba, merhaba, alo. Aman tanrım, ne oldu burada? Nerede bu insanlar? Anlaşılan e, acı bir şekilde herkes terk etmiş burayı. Merhaba, kimse var mı? Acaba bunları bu şekilde e, kaçıran ya da gitmelerine sebep olan şey ne olabilir? Hay aksi. Öyle gözüküyor ki tek başıma aramam gerekecek. Hmm. Burada kan da var. Aa, bu arada tavuk şeymiş bu ya. Tavuk tüyümüş. Neyse. Bunu bir sonraki bölümde isterseniz ortaya çıkaralım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.